Her zamanki gibi dağınık bir gün. Yemek yemem lazım. Çok açım. Yine bir kalmış pizza mı? Maalesef bunu yemek zorundayım. Başka çarem yok. Bir tabak. Yemeğim hazır. Burada yiyeceğim. Hop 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 hop. Çatala ihtiyacım kalmadı. Dışarı çıkmak istiyorum. Çok sıkıldım, daraldım. Bu da ne böyle? Bir yumurtaya benziyor. Oo, karnım da acıktı. Evde zaten hiç yumurtam yoktu. Oh, karnım doyacak sonunda. Burada sen kal. Ay böyle mi pişiyordu ya? Yoksa ters mi? Bakayım. Bence böyle. Ama bence öbür hali daha güzeldi. İşte oldu. Şimdi de yumurtayı kıralım. Ay bu da ne böyle? Bir küçük minişe benziyor. Hem de çok küçük bir miniş. Bu yumurtanın içinde ne arar bu miniş ya? Ben şimdi bunu yiyemem. Bu çok masum görünüyor. Aslında hiç merhametli değilim. Ama bu küçük minişe merhamet göstereceğim. Ve hemen bu tavadan çıkarmam lazım. Bir dakika ya. Ben bu tavayı ısıtmadım ki hiç. Oh, rahatladım. Pişmesin zavallıcık. İleriye doğru. Ay zavallıcık, bir de ben bunu tavanın içinde götürdüm ya.
<laughs> Cici. <laughs> O, ne yapıyorsun sen? Bana kimse vuramaz. <laughs> Tamam, seni şimdi aldım ama yine de çok sevdim valla. Ay, sen bu yerde yaşayabilecek misin acaba? Miyav miyav ne? Aa, miyav ne? Mutfağa gel. Bak, sen mutfaktan çıktın ama mutfağı görmemiştin. Gözün kapalıydı. Hadi beni takip et. Mina mina. Tam da düşündüğüm gibi. Ben buraları toparlarım. Mini moni moni moni. Hiçbir şey anlamıyorum. Benden mi şüphe duyuyorsun? Aa, anladım. Benim görünüşümden herhalde. Kilomdan, boyumdan. Biliyorum, boyum, kilom çok kötü. Zaten kilo almaya çalışmıyorum, kilo vermeye çalışıyorum. Ya. Seni anlamaya başladım ben. Herhalde şunu diyorsun. Ha, gerçekten haklısın. Bir sürü yemeğim var. Hepsini de yiyorum. Buzdolabımda kalmadı yemek neredeyse. Bir tane iki tane yemek kaldı. Zaten hep de aynı şeyle yiyorum. Tamam, seninle hayatım değişecek. Saçlarıma, kendime şekil vereceğim. Ve boyumu da kilomu da kontrol edeceğim. Buraları da toparlayacağım. Hadi gel beraber toparlayalım buraları. Hadi beni takip et. Aferin sana küçük bıdık. Hadi. Şimdi de mutfağı toparlayalım. Gel. Burayı da toparladık. Hadi şimdi kuaföre gidelim. Orada banyoda yaparım. Çok temiz olurum. Kendime de çeki düzen veririm. Göz rengimi de açık yeşil yaparım. Çok güzel birine dönüşeceğim. Söz veriyorum sana. Bu çiçeği de aldıracağım. Çok kötü bir çiçek. Hadi gel gidelim küçük bıdık.
Seni küçük bıdık, aferin. Senin sayende çok yakışıklı bir erkeğe dönüştüm. Kilo sorunum da yokmuş. Tüylerimi kestirdikten sonra ne kilom kaldı ne de boy kısalığı. Boyum da uzadı birden, kilom da verdim. Şimdi ne yapalım küçük bıdık?
Sen çok akıllı bir minişsin.
Sen de çok akıllı bir babasın.
Konuştun konuştun ama ben senin baban değilim ki.
Ama seni çok sevdiğim için sen benim artık babam oldun.
Bu çok iyi. Sana bir ad da koymak lazım. Sana habire küçük bıdık küçük bıdık diyemem.
Peki baba, ne olsun? Ne olsun benim adım?
Senin adın Nane olsun senin adın. Gözlerin yemyeşil, aynı benim gibi.
Ay baba, yine yemekten başka bir şey düşünmedin. Ama boş ver, benim adım Nane artık. Babacığım, senin adın neydi?
Benim adım Karamel canım kızım.
Tamam.
Seni çok seviyorum Nane.
Ben de seni baba.